Hepinize merhabalar arkadaşlar. altıncı sınıf Sosyal Bilgiler dersimizin birinci dönem ikinci yazılısı için hazırlık çalışmaları yapıyoruz. Hepiniz dersimize hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız bir sonraki konulara daha kolay ulaşabilirsiniz. Şimdi hemen başlayalım. Boşluk doldurma yapalım öncelikle. Yaşam döngüsü içerisinde bireylerin sahip oldukları statüye ne deniyordu hatırlayalım. Bir yaşam döngüsü var. Bireyler doğuyorlar, büyüyorlar, okul yaşamı, daha sonra iş hayatı, annelik, babalık dönemi gibi bu şekilde bireylerin sahip oldukları rollere ne diyoruz? Sosyal rol. Örneğin okulda öğrenci rolündeyiz. Meslek hayatımızda veteriner rolünü alabiliriz. Aile hayatımızda anne rolünü üstlenebiliriz. Örnek olarak bunları verebiliriz. Diğerine bakalım hemen. Tarihsel bir süreç içinde bir toplumun ürettiği maddi ve manevi özelliklerin tümüne, yani kuşaktan kuşağa aktarılan maddi manevi özelliklere ve tarihsel bir süreç içerisinde bu toplum üretiyor. Tabii ki kültür denir. İnsanların duygu ve düşüncelerini birbirlerine aktarmak için sözcüklerle ya da işaretler aracılığıyla kurduğu iletişime ne diyoruz? Dil denir. Bireylerin başkalarından bağımsız olarak isteğine ve düşüncesine göre karar vermesine ne denir? Özgürlük denir. Ancak bireylerin özgürlüğünün sınırlaması neydi? Başka bireylerin, başka insanların hak ve özgürlüklerine kesinlikle kısıtlama getirmemek şartıyla insanlar isteğine ve düşüncesine göre karar vermesi özgürlüktür. Bireylerin yaptığı davranışların sonuçlarına katlanması, o sonuçları üstlenmesine ne denir? Tabii ki sorumluluk. Bireylere anayasa tarafından da yasal olarak tanınan yetkiye ne isim veriliyordu? Çok güzel, hak denilir. Bir grubun bütün bireylerine yönelik bir genelleştirme, abartılmış ve sürekli olarak aynı kalan bir değerlendirme yapılmasına ne denir? Tabii ki kalıp yargı. Şimdi de telefon hatlarımız vardı. Bazı şikayetlerimizin, isteklerimizin, dileklerimizi bildirebileceğimiz. Alo yüz elli beş neydi? Hepimizin de bildiği gibi polis imdat. yüz yetmiş dört ise gıda hattı.
yüz seksen iki, yine bunu da çok hepimiz kullanıyoruz. Hastane randevu sistemi, M H R S dediğimiz. Alo yüz yetmiş beş ise tüketici danışma hattıydı. İnsanlara yasalarla tanınan haklar var demiştik. Pe-, peki yaşadığımız sorunlar karşısında veya uğradığımız haksızlıklar karşısında başvurabileceğimiz kurumlar vardı. Neresiydi bu kurumlar? Tüketici Hakları Hakem Heyeti'ne başvurabiliyoruz yaşadığımız bir sorun karşısında. Valilik, kaymakamlıklara başvurabiliriz. Belediyelere, muhtarlıklara başvurabiliriz. Tüketici Hakları Mahkemesi'ne başvuru yapabiliyoruz. Tüketici Hakları Derneği, Tüketici Hakları Merkezi, Reklam Kurulu gibi kurumlara başvurularımızı sorunlarımız karşısında yapabiliriz. Şimdi tekrar boşluk doldurmalara bakalım. Oğuz Kağan Destanı kimlere aittir? Evet, Büyük Hun Devleti, Asya Hun Devleti de diyebiliriz. Büyük Hun Devleti'ne aittir. İkinci boşluk doldurmaya bakmadan önce şu konuya da değinelim. Bu da önemli. Yardımlaşma ve dayanışmanın katkıları nelerdir? Bunlar da çok önemlidir. Bir ülkede, bir yerde yardımlaşma ve dayanışma varsa insanlar bir arada huzur içerisinde yaşarlar. Ve insanların toplum içerisinde kendini insanlar güvende hisseder. Ve yine birlik ve beraberlik duygusu artar. Yardımlaşma ve dayanışmanın önemi de budur. Diğerine bakalım. Bilinen ilk Türk devleti kimdir? Yine Büyük Hun Devleti, Asya Hun Devleti'dir. Ee, bilinen ilk Türk devleti Büyük Hun Devleti dedik. İlk hükümdarı kimdir? Büyük Hun Devleti'nin ilk hükümdarı Teoman'dır. Avrupa kavimlerinin yer değiştirmesiyle ilk çağın sonu ve orta çağın başlangıcı sayılan olaya ne isim veriyorduk? Kavimler göçü. Ergenekon destanı kimlere aitti? Köktürklere. Aynı zamanda Köktürkler Türk adıyla kurulmuş ilk, ilk Türk devletidir. Ve Köktürkler en parlak dönemi ise Mukan Kağan dönemidir. Yerleşik yaşama geçen ilk topluluk, ilk devlet hangisidir? Yerleşik yaşam ilk olarak Uygurlarda görülmüş. Ve Müslümanların İslamiyet'i yaymak amacıyla Mekke'den Medine'ye yaptığı göç hareketine ne isim vermiştik? Hicret.
Şimdi İslamiyet'i kabul eden ilk Türk devleti hangisidir? Karahanlar İslamiyet'i kabul etmiştir. Ve Karahanlara ait eserler vardır. Onlara göz atalım. Önemli eserler çünkü bunlar. Kutadgu Bilig Karahanlar döneminde Yusuf Has Hacip tarafından yazılmış. Divan-ı Lügati Türk var. Kaşgarlı Mahmud tarafından yazılmıştır. Atebetül Hakaik yine Edip Ahmet Yükneki tarafından yazılmış. Divan-ı Hikmet Ahmet Yesevi tarafından yazılmış önemli eserlerdir. Diğer boşluk doldurmalara geçmeden önce önemli bir noktada şundan bahsedelim. Kutluk Devleti döneminde Orhun yazıtları çok önemlidir. Orhun yazıtları kim adına yazılmıştı? Bilge Kağan, kardeşi Kültigin ve Vezir Tonyukuk adına dikilmiş yazıtlardı Orhun yazıtları. Uygurların en önemli destanı hangisiydi? Tabii ki Göç Destanı Uygurlarda önemli destanlarıydı. Evet arkadaşlar, Kur'an-ı Kerim kimin döneminde kitap haline getirilmişti? Hatırlayalım, dört halife devrinden Kur'an-ı Kerim Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getirmişti. Ve Kur'an-ı Kerim yine dört halife döneminde kimin döneminde çoğaltılmıştır? Hazreti Ebu Bekir döneminde kitap haline getirilmiş. Hazreti Osman döneminde de çoğaltılmıştır. Fetihlerin durduğu ve Sıffin Savaşı'nın olduğu dönem hangisidir? O da Hazreti Ali dönemidir. Şimdi Hazreti Ebu Bekir döneminde bildiğiniz gibi yalancı peygamberlerle mücadele edilmiş. Ve Hazreti Ebu Bekir ilk halifedir. Hazreti Ömer döneminde de yine e, hicri takvim oluşturulmuş. Düzenli ordu ve hicri takvim Hazreti Ömer döneminin önemli gelişmeleri. Hazreti Osman döneminde dedik yine Kur'an-ı Kerim çoğaltılmıştır dedik. Hazreti Osman döneminde ve Müslümanlar arasında yine iç karışıklıklar var bu dönemde. Hazreti Ali döneminde Sıffin Savaşı ve hakem olayı var. Cemel dediğimiz deve olayı yine Hazreti Ali döneminde yaşanmış. Bu dönemde fetihler durmuş. Diğerine bakalım. Göçebe hayat süren insanlara ne isim veriyoruz? Göçebe hayat süren insanlara Bedevi denilir. Hazreti Muhammed'e ilk vahiy hangi yılda gelmişti? Kaç yılında gelmişti? altı yüz on yılında. Nerede geldi? Hira mağarasında.
Mekkeli Müslümanlar ile müşrikler arasında yapılan ilk savaş. Mekkeli Müslümanlarla müşrikler arasında yapılan ilk savaş Bedir Savaşı'ydı. Emevi Devleti'nin kurucusu kimdir? Emevi Devleti'nin kurucusu Muaviye'dir. Ve ilk İslam parası Emevi Devleti döneminde basılmış, ilk İslam parası Arapça resmi dil haline gelmiş Emeviler döneminde. Emevi Devleti'nin kurucusunu söyledik. Sultan ünvanını kullanan ilk Türk hükümdarı kimdi? Sultan ünvanını ilk Türk hükümdarı Gazneli Mahmud. Sultan Mahmud da diyoruz. Gazneli Mahmud'tur. Emevilerin Arap olmayan Müslümanlara verdiği isim neydi? Emeviler Arap olmayan Müslümanlara mevali diyorlar. Bu da ne demek? Mevali, azatlı köle demek. Azatlı köle anlamına geliyor. Çinliler ile Abbasiler arasında hangi savaş yapılmıştı? Çin ile Abbasiler arasında Talas Savaşı yapılmış. Ve Abbasi Devleti'nin kurucusu kimdi? Ebul Abbas Abdullah'tı ve en parlak dönemi ama Harun Reşit dönemiydi Abbasi Devleti'nde de yine e, bilimsel çalışmalar yapılmıştı. Bağdat önemli bir kültür merkezi haline gelmiş Abbasiler döneminde. Arapça tercümeler yapılmış. Bunun dışında Beytül Hikme adında bir üniversite o zaman hangi devlet döneminde açılmış? Beytül Hikme Abbasi Devleti döneminde açılmış. Evet, şimdi burada gördüğümüz kelimeleri buradaki boşluklara uygun olanları yazacağız. Bakalım. Dünyayı tam ortasından ikiye ayırdığı varsayılan hayali çizgiye ne isim veriyorduk? Dünyamızı tam ortasından ikiye ayırdığı varsayılan hayali çizgiye ekvator denir. Dünyanın çevresinde döndüğü kabul edilen doğru parçasına ne isim veriyoruz? Dünyanın çevresinde döndüğü varsayılıyor. Bu da nedir? Yer ekseni. Dünyanın ekvatordan şişkin, kutuplardan ise basık olduğu kendine özgü şekline ne isim veriyorduk? Dünyanın ekvatordan şişkin, kutuplardan basık olduğu bu kendine özgü şekle geoid diyoruz. Herhangi bir ülkenin, şehrin veya bölgenin dünya üzerinde bulunduğu yerin belirtilmesine ne isim veririz? Herhangi bir ülke, şehir veya bir bölgenin dünya üzerinde bulunduğu yeri belirtilmesine coğrafi konum denir.
Bir yerin bulunduğu yeri belirtmek için koordinat sisteminden yararlanılan, paralel ve meridyenlerden yararlanılarak belirtilmesine ne isim veriyoruz? Mutlak konum. Mutlak konumda koordinat sisteminden yararlanıyoruz ve paralel ve meridyenlerden yararlanıyoruz. Bir yerin kıtalara, okyanuslara, denizlere ve boğazlara olan uzaklığına ise ne isim verilir? Bu da bulunduğu yerin göreceli konumdur. Evet, boşluk doldurmalarla devam edelim. Türkiye'nin mutlak konumu, yani Türkiye'nin bulunduğu koordinatlar neresidir? Türkiye nerede bulunuyordu? yirmi altı kırk beş, yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile otuz altı kırk iki kuzey paralelleri. yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri ile otuz altı kırk iki kuzey paralelleri arasında bulunur Türkiye. Bu nedir? Türkiye'nin mutlak konumu, koordinatlarıdır. Ülkemizin en kuzeyi ile en güneyi arasında kaç paralel fark ve kaç kilometre uzaklık vardır? Ülkemizin en kuzeyi ile en güneyi arasında altı paralel fark vardır ve bu kaç kilometre uzaklık olur? altı yüz altmış altı kilometre uzaklıktır. Çünkü her paralel arasında yüz on bir kilometre uzaklık vardır. Her bir paralel arasında. Ülkemizin en doğusu ile en batısı arasında bu sefer kaç meridyen fark vardı? En doğusu ile en batısı arasında ise on dokuz meridyen fark var. Bu da kaç dakikaya, ne kadar bir yerel saat farkına denk geliyor? Bu yetmiş altı dakika bir zaman farkı ya da yerel saat farkıdır. Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı ne yapar? Azaltır mı? Artırır mı? Kuzeyden esen rüzgarlar sıcaklığı azaltır. Türkiye'nin mutlak konumunun sonucu olarak belirgin olarak ne yaşanıyor? Türkiye'nin mutlak konumunun bir sonucu olarak dört mevsim belirgin yaşanır. Türkiye'nin göreceli konumunun bir sonucu olarak ise dağların uzanış yönü ne doğrultusundadır? Dağların uzanış yönü, bildiğiniz gibi ülkemizde dağların uzanış yönü doğu-batı doğrultusundadır.
Ülkemizde kıyılardan uzak iç kesimlerde hangi iklim görülüyor? Kıyılardan uzak iç kesimlerde. İç kesimlerde karasal iklim görülür. Türkiye'de batıdan doğuya doğru ne artar? Batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artar. Geniş bir bölge içinde uzun yıllar boyunca değişmeyen ortalama hava koşullarına ne isim veriyoruz? İklim. Geniş bir bölgede ve uzun yıllar değişmeyen ortalama hava koşullarıdır iklim. Şimdi sorularla devam edelim. Renklendirme yöntemiyle hazırlanan fiziki haritalarda renkler yükselti basamağını gösterir. Bildiğiniz gibi renkler fiziki haritalarda yükselti basamağını gösteriyor. Sarıdan koyu kahverengiye kadar tonlar biliyorsunuz. Sarı, açık yeşil, yeşil, açık kahverengi ve koyu kahverengi. Koyu kahverengi yükseltinin çok fazla olduğunu gösteriyordu. Sarı renkler ise yükseltinin daha az olduğunu gösteriyordu. Aşağıda verilen şehirlerden hangisi harita üzerinde diğerlerine göre farklı bir renk ile gösterilir? Bakalım. Rize kıyı kesimde biliyorsunuz ki. İzmir, Antalya bunlar hep kıyı kesimde aynı renkte gösteriliyor. Erzurum doğudadır bildiğiniz gibi. Doğu Anadolu'da yükselti fazla, koyu kahverengi renklerle gösterilmektedir. Bir diğer sorumuz, şehirlerin gelişmesinde ve nüfuslarının artmasında tarım, sanayi, ticaret ve turizm gibi faktörler etkilidir. Şehirlerin gelişmesinde ve nüfusun artmasında bu faktörler etkilidir. Buna göre aşağıdaki verilen şehirlerden hangisinin gelişmesinde tarım, sanayi ve turizm faaliyetleri bir arada etkili olmuş? Yani bu üçü bir arada bir şekilde etkili oluyor bu şehrin gelişmesinde. Bayburt, Gümüşhane, Çanakkale buralarda nedir? Tarım, sanayi, turizm faaliyetleri bir arada etkili olmamış. İzmir, İzmir'de ise hem sanayi, hem tarım, hem de turizm faaliyetleri etkilidir. Kıyı kesimde bir şehrimizdir. Ege bölgesinde turizmin geliştiği bir yer, sanayi ve tarımda yapılabiliyor. Bildiğiniz gibi sanayinin geliştiği şehirler hangileriydi? İstanbul, Ankara, İzmir, Bursa gibi şehirler. Ee, ve turizmin geliştiği, yaz turizminin geliştiği şehirler hangileri? Kıyı kesimler genellikle. İzmir, Antalya, Muğla, Bodrum gibi yerler yaz turizminin geliştiği, kış turizminin geliştiği yerler de var yine. Erzurum örneğin Palandöken, burada nedir? Kayak turizminin geliştiğini görüyoruz. Bu şekilde faaliyetler böyledir. Ve böylece ikinci yazılı için hazırlık çalışmalarımızı tamamladık. Yazılarınızda başarılar diliyorum. Kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimlerinizi açarsanız diğer videolarımıza da kolayca ulaşabilirsiniz. Videolarımızı beğenip paylaşmayı ihmal etmeyin. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar.